Hepinize selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere GNÇ çatlat hilesini nasıl yapabilirsiniz onu kısaca göstereceğim. Arkadaşlar normalde bu videoyu çekmeyecektim. Bunun dışında bir Bitcoin ve kripto para kazanma uygulaması vardı. Size bunu göstermek istiyordum. Ama işte bilgisayarda oluşan aksaklıktan dolayı o videoyu çekemedim arkadaşlar. İnşallah ileri günlerde o videoyu da sizinle paylaşacağım. Bunun dışında da arkadaşlar sürpriz nokta videosu falan atacağım. Yani bu sadece ilk videom olsun diye bu şekilde atıyorum. Bundan sonrakinde sürpriz nokta atacağım. Zaten anket yapmıştım. Ankette de sürpriz nokta istedi çoğunluk. Her neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videoma geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ederim beyler. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Zaten işlemimiz çok basit. Direktmen şöyle ben size açıklama kısmında bir tane, açıklama kısmı demeyeyim, yorumlarda arkadaşlar iki tane link vereceğim. O iki linki de girip indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Droid Script uygulamasını indiriyorsunuz. Onu indirdikten sonra da arkadaşlar dosyayı linkten indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şöyle dosyaya basalım. Yani şöyle yapsanız da daha kolay olur sizin için. Bir arkadaşınıza gönderirsiniz WhatsApp'tan veya Telegram'dan. O şekilde her gün girip oradan alabilirsiniz. Hatta bir kere dosya taşındıktan sonra da girmenize gerek kalmıyor. Her neyse yes diyoruz buraya. Ardından arkadaşlar çatlat kazan şu şekilde geldi. Buraya basacağız. Şimdi konumumu açmama gerek yok aslında. Çünkü günü değiştireceğiz. Biz hangi gündeymişiz? Perşembe günü arkadaşlar. Direktmen cuma gününe verdi. Siz her gün bu şekilde gireceksiniz. Her gün girdiğinizde arkadaşlar gününüzü değiştireceksiniz. Bugün girdiniz, yani perşembe günü girdiniz, cuma gününü verir. Cuma günü girdiniz, cumartesi verir. Bu şekilde döngü halinde haftanın 7 günü de çatlat kazan arkadaşlar yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni sürpriz nokta videolarıyla, yeni internet videolarıyla görüşmek üzere.